Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir deney yapacağım.
Evet, şu an akşam flash açtık, o yüzden biraz böyle görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bir tane deney yapıyoruz. Fatih, yeter, kapağını kapat hadi.
Evet.
Gördüğünüz gibi altta şey var.
Arkadaşlar bugün
Çalkala. Çalkala Fatih. Çalkala. Çalkala. Fatih. Atsan diyorum artık. <laughs> Atsan diyorum.
şişe taş gibi oldu arkadaşlar.
Evet, bakalım.
Çok taş.
Gerçekten taş gibi olmuş. At, at.
Yani
<gasps> Çabuk at lan. At at. <laughs> At abi. At at. Evet, gör.
patlamadı arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Abi dursana Fatih sen. Durum normalde patlıyor muydu o?
Hı hı. Arkadaşlar hala gördüğünüz gibi taş gibi şu an.
Dur ben atayım, ben atayım.
Dur dur, atma atma.
Molotof kokteyle benziyor lan. <laughs>
Dur dur, atma, kapağını açacağız, kapağını. Atma. Kapağını açınca patlıyor.
Ha.
Açsana sen.
Evet arkadaşlar. Ha?
Ben çekeyim, sen aç kapağını. Dur kapa.
Aç abi sen. Aç aç aç. Aç kapağını aç.
Hadi hadi aç. Aç ben çekeyim.
Allah. Düştü lan.
Dikkat et. Dök dök dök, yere dök. <laughs> Üstüne sıçrıyor.
Gel gidiyoruz gel.
<laughs>
Gel amına koyayım, kapat. Videoyu kapat.